Ya Hello Neighbor, ne yapıyorsun burada?
Ya ne oluyor?
Ne oldu, düştün mü?
Pilates yapıyordum.
Pilates, sen pilates yapıyorsun.
Evet.
<laughs> Güldürme beni ya.
Bak.
Sen pilates yapabiliyor musun?
Tabii.
Öyle olmuyor sadece üstünde zıplamakla.
Aa!
<laughs> Nope. Ya. Ne oldu, ne oldu?
Lan çok kötü düştüm.
Öyle yapılmaz. Şöyle yüzüstü yatacaksın onda. Topu ortana alacaksın. O şekilde bacağını kaldıracaksın.
Şöyle mi?
Yüzüstü yat, evet. <laughs> Heh, kaldır bir bacağını şimdi.
Evet. Şöyle mi?
1, 2, 3, 4, 5. Ama eller falan, kollar yamuk duruyor. Sabit durması gerek. <laughs>
Aa! Lan.
Ya sen onu bunu bırak da. Sen ne kadar yükseğe zıplayabiliyorsun Hello Neighbor? He?
Vallahi bayağı zıplarım ben çocuklar için.
Hadi zıpla bakalım. Ne kadar yukarı zıplayabileceksin? Şu kapının oradan doğru gel.
Deneyelim.
En yükseğe kadar zıpla, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Gel bakayım Hello Neighbor.
Run.
Ne oldu? Ne oldu? İyi misin? Hii.